Tarihe Medine müdafası ile geçen Çöl Kaplanı Fahreddin Paşa tiyatro oyunu oldu. Oyunun galası Fahrettin Paşa'nın torunlarının katılımıyla gerçekleşti.
Paşam ama henüz emin değiliz. Eminim. Cemal Paşa'nın.
Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa'nın Medine Müdafası tiyatro sahnesine taşındı. İstanbul'daki gala gecesinde tiyatro severler tarihle sanatın buluşmasına şahit oldu. İzleyiciler arasında Fahrettin Paşa'nın torunu Zeki Türkkan da vardı. Dedesinin hayatından bir kesit anlatan oyunu heyecanla izledi.
Kısa bir sürede Fahrettin Paşa'yı tanıtmak için büyük bir katkıları olmuş.
Hüzünlü bir aşk hikayesinin de yer aldığı oyun Fahrettin Paşa'nın vatan peygamber sevgisini, Medine müdafasını ve içinde bulunduğu zorlu şartları anlatıyor. Genç sanatçıların başarılı bir performans sergilediği oyunun yönetmeni Zafer Kayaokay.
Tarihin gizli kalmış, tozlanmış sayfalarından bence çok büyük bir değeri, çok büyük bir önemli bir şahsiyeti ortaya çıkarttık.
Bu özel oyun 19 Nisan'da Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde, 15, 22 ve 29 Nisan'da ise Yeni Bosna Profesör Mümtaz Turhan Sosyal Bilimler Lisesi salonunda sahnelenecek.
Bu yıl Kabe'nin örtüsünü biz diktirelim paşam. Size de zahmet olmasın. Bu görevi yüzyıllardır biz yaptık Faysal Bey. Bu bizim için bir zahmet değil, şeref. Siz nasıl isterseniz.